9 Ekim 2015'in gece yarısı Gaziantep'ten iki araç Ankara'ya doğru yola çıktı. Araçlardan biri eskort halinde önden giderken diğeri intihar yeleklerini giymiş iki canlı bomba taşıyordu. 10 Ekim sabahı hiçbir engele takılmadan Ankara'ya vardılar. Saatler 10.04'ü gösterdiğinde bu iki intihar bombacısı miting alanına toplanmış olan binlerce kişi arasında kendilerini patlattı. 103 kişi öldü. Yüzlercesi yaralandı, sakat kaldı. Eylem IŞİD tarafından gerçekleştirilmişti. Gerçekten 10 Ekim 2015 günü ne oldu?
9 Ekim'de yola çıkan araçların sürücülerinden Yakup Şahin, yolda çevirme yapan polis ekiplerince Ceyhan'da durdurulsa da yoluna devam etti. Halil İbrahim Durgun'un kullandığı intihar bombacılarını taşıyan diğer araçsa hiç durdurulmadı bile.
Oysa ki Yakup Şahin yüksek miktarda gübre satın almak istediği için şüphe çekmiş ve katliamdan tam 10 gün önce 30 Eylül 2015'te Nizip Emniyetine ihbar edilmişti. Bunun üzerine Nizip Emniyeti Gaziantep Emniyetini uyarmıştı. Peki Gaziantep Emniyeti ne yaptı?
Hiçbir şey. Tüm bunları biz ne zaman öğrendik? Yine bir 9 Ekim'de. 9 Ekim 2019'da savcılık koridorundaki bir bankoya bırakılan 9 klasör tesadüfen bulunduğunda. Çünkü soruşturma savcıları davayı açarken ne bu klasörleri dosyaya ne de içindekileri iddianameye eklememiş, dolaplarında unutmuşlardı.
Canlı bombaları Ankara'ya getiren bir diğer sanık Halil İbrahim Durgun, katliamdan sonra Gaziantep'e döndü ve hatta kendisine ev bile tuttu. Ancak Suriye'ye geçecek olduğundan dosyanın diğer sanıklarıyla kaldığı eve düzenlenen operasyon sırasında kendini patlattığı iddia edildi.
Halil İbrahim Durgun'un canlı yakalanması için ne yapıldı? 9 Temmuz 2018'de tarafımızdan yapılan şikayette Gaziantep Savcılığınca şu cevap verildi. Hiçbir zarar görmese de kolluk, delilden önce kendi can güvenliğini korumalıdır. Peki Halil İbrahim Durgun kimleri taşımıştı?
Katliamın 5. yılında kimliği hala tespit edilmemiş olsa da nedense Suriyeli olduğu iddia edilen canlı bombayla Suruç katliamını gerçekleştiren Şeyh Abdurrahman Alagöz'ün kardeşi olan diğer canlı bomba Yunus Emre Alagöz'ü.
Yunus Emre Alagöz 2014 yılından beri Türkiye'de ve Suriye'de dinlenen, takip edilen biriydi. Adıyamanlı ailelerin kayıp çocukları için şikayette bulunması ile başlayan soruşturmada ifade vermiş, serbest bırakılmış ve hemen Suriye'ye geçmişti.
Oysa IŞİD'in Adıyaman'da örgütlendiği İslam Çay Evi'nin Yunus Emre Alagöz tarafından işletildiğinin tespitiyle başlayan soruşturma sürüyor. Mayıs 2015'te alınan iletişimin tespiti kararıyla telefonu bile dinleniyordu. Bu bilgiler 10 Ekim Ankara katliamı iddianamesinde yer aldı mı?
Hayır. Peki tüm bunlara rağmen Gaziantep'ten Ankara'ya nasıl ulaşabildi? Bu konuda da hiçbir araştırma yapılmadı. Yine dosyaya ancak ısrarlarımızla dahil edilen İçişleri Bakanlığı Mülkiye Müfettişliği raporuna göre 10 Ekim Ankara katliamı öncesi katliam sanıklarından Yunus Durmaz, Hacı Ali Durmaz, Deniz Büyükçelebi ve canlı bomba Yunus Emre Alagöz'le ilgili doğrudan saldırı ihbarında bulunulmuştu. Bunların yanı sıra diğer sanıklar Yakup Şahin ve İlhami Balı da emniyetin teknik takibi altındaydı.
Ne var ki bu takipler devam ederken hücre evinde katliam hazırlıkları yapılmış, failler katliamdan sonra da aynı evde kalmaya devam etmişlerdi. Örneğin 14 Ekim 2015 tarihinde hücre evinin bulunduğu apartmanın yöneticisi şüphelenerek halen evde kalan katliam faillerini emniyete ihbar etmişti. Gaziantep Emniyet Müdürlüğü ise ihbarı hemen o gün değil de ertesi gün değerlendirmeyi uygun bulmuş ve boş bir evle karşılaşmıştı. Çünkü failler tam da ihbarın yapıldığı gece evi boşaltmıştı. Apartman yöneticisine gelirsek, polis ifadesi dışında hiçbir aşamada bilgisine başvurulmadı. 10 Ekim Ankara katliamı ile ilgili 36 sanık hakkında hazırlanan iddianame Ankara 4. Ağır Ceza Mahkemesi'ne Haziran 2016'da sunuldu. Kimdi bu sanıklar?
Bugün katliamın 5. yılında IŞİD'le ilgili böylesi bir katliam iddianamesinde hangisi hakkında gerçekten tam bir bilgiye sahibiz? Bu kişiler örgütün neresindeler? Katliamdaki sorumlulukları ne? Bunların hiçbirinin yanıtı yok.
IŞİD'in sınır sorumlusu İlhami Balı, Türkiye emiri olduğu iddiasıyla iddianamenin bir numaralı sanığı olurken, emniyetin katliam emrini verdiğini iddia ettiği fakat hakkında hiçbir araştırma yapmadığı Ebu Zeynep'e iddianamede yer dahi verilmiyor. Örgüt yöneticisi olduğu apaçık ortada olan IŞİD'lilerse iddianameye sıradan üye olarak dahil edilmiş halde. 7 Kasım 2016'da başlayan ve 3 Ağustos 2018'de sona eren, halen firari 16 sanığı bulunan yargılama, işte böylesi bir iddianame ile bir de katliam faili olduğu halde yargılamaya dahil edilmeyen IŞİD'lilerle Bu katliamın gerçekleşmesine göz yuman kamu görevlileri eksik tutularak yürütüldü.
Katliamdan sonra yakalanan ve tutuklu yargılanan sanıklara çeşitli cezalar verilirken firari 16 sanıkla ilgili yargılama ise sürüyor. Bu süreçte mahkeme tüm iddia ve taleplerimize karşı iddianame ile bağlı olduğunu ileri sürdükçe bizler de bu bir iddianame değil demeye devam ettik ve aceleyle kapatılan bu dosyada kurumların cevapsız bıraktığı sorular ile mahkemece uygun bulunmayan taleplerimize rağmen öğrendiğimiz başka şeyler de oldu.
Faillerden Nusret Yılmaz, yargılama devam ederken iki kez Gürcistan'a kaçmaya çalışıp iade edilmişti. Nusret Yılmaz bugün halen firari. 20 Ağustos 2016 tarihli Gaziantep düğün katliamının da planlayıcısı olan Mehmet Kadir Cebael, 16 Ekim 2016 tarihinde düzenlenen emniyet operasyonunda evinin banyosunda arkasından bitişik atışla vurularak öldürülmüştü. Gaziantep Valiliği çatışma sırasında öldüğüne ilişkin açıklama yayınlarken Cebael yakalanmamış, ölümünden geriye açık bir infaz görüntüsü kalmış oldu.
Katliam planlayıcısı Yunus Durmaz katliamdan önce ve sonra rahatlıkla Antep'te gezmeye devam etmişti. Katliamdan önce hakkında yakalama kararı olmasına rağmen yakalanmamış, 10 Ekim gününden sonra da teknik takip uygulayarak telefonu dinlenmiş olmasına karşın 1 Mayıs 2016 günü Gaziantep Emniyet Müdürlüğü'nde düzenlenen saldırıyı organize etmişti. Emniyete düzenlenen bu saldırıdan sonra Gaziantep'teki bilinen tüm IŞİD'liler gözaltına alındığı halde hakkında yakalama kararı bulunan emniyetin yerini bildiği Yunus Durmaz'a yine dokunulmamıştı.
Nihayetinde Yunus Durmaz da ancak 19 Mayıs 2016 tarihinde yapılan bir operasyonla ölü olarak ele geçirilebildi. İlhami Balı'nın Kilis'te askerlerle yaptığı pazarlıkları içeren, sınırları IŞİD'in kontrol ettiğine ilişkin kayıtlar Hatay dosyasıyla ortaya çıktı. Konya, Antalya ve Kilis dosyalarında yapılan dinlemelerin kayıtlarına ise halen ulaşılamadı. Firari sanıklardan Ahmet Güneş'in Suriye'de bir kişiyi infaz ederken görüntüsü dahi olmasına rağmen 6 ay tutuklu kalıp serbest bırakıldığı ortaya çıktı.
Kendilerini patlatmadan yakalanamadıkları söylenen IŞİD'lilerden katliam faili Metin Akaltı'nın nüfus cüzdanının 2014 yılında emniyet tarafından patlayıcıların yanında bulunduğu ve bu konu hakkında hiçbir işlem yapılmadığı görüldü. Katliam faillerinin örgütlenme faaliyeti yürüttüğü Genç Ensar Derneği'nin tam da 10 Ekim 2015 günü fesih kararı aldığı ortaya çıktı.
14 Eylül 2015'te il emniyetlerine mitingde canlı bomba eylemi olabilir şeklinde giden istihbarat bilgisi 10 Ekim Ankara Mitingi Tertip Komitesi ile paylaşılmamıştı.
Ancak her şeyden öte bu istihbarat gereği hiçbir önlem almayan emniyet görevlileri hakkında da hiçbir işlem yapılmadı. Ankara Emniyet Müdürlüğü'nün 10 Ekim 2015 sabahı 7 ila 10 saatleri arasında yol denetleme uygulamasını kaldırdığı da ortaya çıkmıştı. Ancak yine buna ilişkin de hiçbir soruşturma yürütülmedi.
9 Ekim 2015 günü Gaziantep'teki IŞİD örgütlenmesine izin veren, göz yuman, yol veren irade olmasaydı, sınırlar IŞİD kontrolüne bırakılmasaydı, Adıyaman'da canlı bombacı örgütleyen İslam Çayevi'nin faaliyetlerine engel olunsaydı, IŞİD'liler yakalanıp yakalanıp serbest bırakılmasaydı, Ankara Emniyeti istihbaratı gizlemeseydi ve miting için gereken önlem alınsaydı, o iki araç Ankara'ya hiç ulaşmayacaktı. 10 Ekim Ankara katliamı işte en çok da bu nedenle ne sadece bir IŞİD katliamıdır ne de sadece bir grup IŞİD'linin yargılanmasıyla adalet sağlanacaktır.
Dahası IŞİD'lilerin yargılanması da devlete karşı işlenebilecek olan anayasal düzen ihlal suçundan değil, insanlığa karşı suçtan olmak zorundadır.
Şu anda tamamen kendi çabalarımızla katliamdan sorumlu faillerden yalnızca Erman Ekici insanlığa karşı suç işlemekten yargılanıyor olsa da mahkemenin hem Ekici hem de diğer tüm sanıklar açısından bu yönde bir karar vermesini sağlamak için çabalarımız sürüyor.
5 yıldır adalet diyoruz. 5 yıldır müvekkillerimizle birlikte mücadele ediyoruz. 5 yıldır yapılan 62 celsenin tamamı adalet çığlıklarıyla dolu. Bu ısrarlı, inançlı, inatçı mücadelenin sesi sadece 10 Ekim Ankara katliamı için değil, ülkede gerçekleştirilen tüm IŞİD katliamlarına yönelik bir ses.
Şengal soykırımı için. Selefi olmayan her insana, her kültürel mirasa, her değere düşman olan soykırım, insanlığa karşı suç ve savaş suçu işlemiş tüm sorumlulara karşı bir ses. 10 Ekim 2015 gününden sonra bu ülkede hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Ankara'nın orta yerinde katledilen 103 kişi, barışın, demokrasinin, insanlığın tüm değerlerinin temsilcileri olarak ülke tarihine kazındı.
Ellerindeki barış pankartları, bayrakları ise halen ülke içinde en çok ihtiyacımız olan şeyleri hatırlatıyor bizlere. Barış, özgürlük, demokrasi, dayanışma, umut ve geleceğe güven. Unutulacak diye düşünüldü belki ama unutmadık. Dahası o gün Türkiye'ye ne yapılmak istendiğini, 2015 yılında bu ülkede neler olduğunu, Haziran seçiminden Kasım seçimine iktidarın nasıl yeniden tesis edildiğini de kimse unutmadı. Mahkeme kararlarında yer almayan her şey hafızamızda.
Katliamın 5. yılında da katillerin peşindeyiz. Biz takip etmeye devam ediyoruz. Unutmadık ve unutturmayacağız. 10 Ekim Ankara Katliamı Avukat Komisyonu.